Ulan orospu orospu size ne oğlum? Size ne? Orospunsam size ne? Kunyeksem size ne? Otele gitse de size ne? Bu benim hayatım, bu benim hayatım. Size ne oğlum, size ne, size ne? Ders olmuş ya bu kunyekler var ya, bu kunyekler. Ateş düşmüş onlara, amına kimse bunları sikmiyor, gel benimle uğraşıyorlar. Vallahi ya, Ezel çeksene. Ha bunlara ateş düşmüşler. Buna amı kaşınıyorlar, gel benimle uğraşıyorlar. Kaşınıyorlar da. Kaşınıyor musunuz siz? Gel ben sizi bir güzelce kar- karıştırayım sizi.
Normal telefon.
Ben ihtiyacım yok oğlum benim. Ben salı günü oldu Mercedes alıyorum ben.
Nasıl alabiliyorum iki çuval?
Tamam. Yarın da bir sene kirasını ödüyorum ben. Gel sana da atayım. Çok mu ihtiyacım var para?
Kaç para aldın?
Evet, eski Yazgül'ü karşınızda.
Yeterli.
Aynen.
E sen niye aramıyorsun?
Sevenlerim çok, hayranlarım çok. Hepsi bana sponsor oluyorlar. Otel ayıp mı insan otele gitse?
O zaman buradayım.
Ha?
Güya ben cuma günü teslim olacaktım ya hani.
Otel ayıp mı?
Yazgül'ün yalancısı sen yalan söylüyorsun.
Herkes otele gidiyor. Ne var bunda yani?
Ya Rastlarım teslim oluyor.
Bu akşam otele gitmedi, buraya gel. Ben Hazal gidebilirdik bu akşam otele.
Azer'in pazartesi ama önümüzdeki pazartesi.
Gitmedik, buraya geldik. Otele gitsem ne olur yani? Ne olur ki bir otele gitsem? Tamam gittim, ne oldu ki?
Günü beklemeyeceğim. Bir de on, on günü beklemeyeceğim.
Kunek sensin, senin annendir, senin babamın... Kunek senin annendir, senin kız kardeşindir, senin ailendir, tamam.
Ulan lastik günahım nedir ya? Abi senin yanına da uğrayabilirim ha.
Ne kunelimi görmüş oğlum siz? Ben bekar bir kadınım, terbiyesiz.
Almak için.
Boş konuşmayın. Seni bak bir saniyede evde aldırırım, hesabını çıkartırım.
Özledin mi? Ne arıyorum ki?
Bir saatimi sürmez ha. Bir saniyemi şey sürmez.
Tamam kapat ben seni ararım.
Başıma çıktı lan, siz kimsiniz? Benim namus bekçisi misiniz oğlum siz?
Yani ben böyle bir şey söyledim yani benlik bir şey yok.
Ha?
Hadi görüşürüz.
Hadi siz de olsaydınız siz de verirdiniz.
Namus bekçisi misiniz siz? Evet, siz ben ağzımı bozdunuz. Gülmeyin kızlar ya.
İşte yani bir de gelmiş odaya şey diyor bana işte diyor beni de rezil ettin falan dedim.
Namus bekçisi misiniz? Namus sizde mi? Ben namusum sizde mi soruluyor? Siz kimsiniz oğlum, ben namusumu yargılıyorsunuz?
Abi ben sana söyledim odanın müşterisi var diye.
Ha? Ben namusum size mi soruluyor oğlum?
Sen kendin güle güle kabul ettin.
Terbiye alın lan. Ben hepinizi adam edeceğim lan.
Şarjım yüzde bir kapanacak.
Tamam. Hepinizi adam ben edeceğim. Evet, ben edeceğim sizi adam.
He.
Terbiyesiz. Ne terbiyesiz insanlarsınız siz ya.
Nasıl yani?
Demek ki siz o yolda geçmişsiniz ki bana söylüyorsunuz.
Hı, sen ne yaptın?
Hayret bir şey.
Hayır.
Ulan otel benim, benim ha. Ben otelin sahibiyim ha. Ben yönetiyorum oraya. Gel seni de koyayım oraya.
Telefon var mı sende?
Gel. Şu anda ben otelde de Turan abinin yanındayım. Turan abinin otelinde kalıyorum ben.
Telefon.
Siz, sizin ne işiniz var burada oğlum? Ne işiniz var sizin burada? Ta sizin ne işiniz var burada? E kiminle yakaladınız otelde? İnsanlar niye vebanın günahını alıyorsunuz? Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya. Ben orada Turan abinin otelindeyim şu anda. Bak kadınlarla oturmuş ya, Hazal da yanımda. Yanımızda erkek var mı? Var mı?
Var mı oğlum? Gel sen ağzına sokayım da gör. Sanki buna benim kocamdı, benim ailemdi, benim eşimdi. Ben kendime burada oturmuş yayın açayım, bana hakaret ediyorlar. Bu nedir ya? Buna bir çözüm bulmamız lazım arkadaşlar. Böyle pis mikrop insanları e, yayınımızda olmasın arkadaşlar. İstemiyoruz biz. Biz böyle insanları hayatımızda istemiyoruz. Toplumumuz ne kadar susarsa insanlar bu, böyle pis insanlar maalesef aramızda yaşayacaklar. Bunları susturmamız lazım. Böyle insanlara bir ders vermemiz lazım. Bu ne ya? Herkes boşan koyayım. Sanki tek ben boşanmışım. Sanki bu dünyada bende başka kimse boşamamış anasını satayım. Tek sanki ben boşanmışım. Ben e, ilk ayrılmışım. Ben de adet oldu. Ben de size bakarak boşandım ha. Ben de size bakarak boşandım ha. Ulan ne kadar kötü örneksiniz insanlara ya. Niye siz bu kadar ya? Ben kimse almıyorum yayında, bir durun ya. Vallahi beni deli ettiniz ya. Yeter ya, ben susu susum. Bu ne ya arkadaşlar, bu ne ya? Çok güzelse güzeli ne yapacağım ben? Güzel olduğum için zaten yuvam yıkıldı. Ben ben çok iyi bir anneyim. Çok da güzel bir örnek bir anne. Ben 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 kerhaneye düşmedim, tamam. Ben kerhanede çalışmıyorum. Tamam, bu bir. Tamam. Bir başka bir kadın benim yerimde olsaydı kim bilir şimdi ne başına gelecekti. Ben ben ünlü oldum, fenomen oldum. Her şey, bütün o sizin o sanatçıların yanında var ya, size sümüğünüzü bile atmaz. Sizi yüzünüze bile tükürmezler. Ben onların yanında şarkı okuyorum, onların yanında oturuyorum. Siz, siz de gelip bana burada yorum yazıyorsunuz. Anladınız? Ben her, her şeye rağmen ayaklarımın üstünde duran bir anne oluyorum. Güçlü olmaya çalışıyorum. Hayat mücelesini veriyorum. TikTok'ta en çok beni ezdiniz siz burada. Ben konuşuldum. Ben üstüme geldiniz. Bana siz hakaret açtınız, yaptınız. Eski Yazgül'ü karşınıza. Ve hepinize hesabını alacağım. Hepinize tek tek görüşeceğim. Hiç merak etmeyin. Tamam. Başka kişiler ne yazmıyorsunuz? Bana yazıyorsunuz. Ha? Senin ne işin var yanımda? Ha? O zaman git evinde otur, işine ilgilen, çocuklarla ilgilen. Çok sevmiyorsa yukarıda bir tuş var. Bas çık git kardeşim. Sibel Can'ın kaç tane sevgilisi var? Hülya Avşar'ın kaç tane sevgilisi var? Olabilir. Kusura bakma, erkekler bana geliyor. Ben gitmiyorum canım. Ona beni şam şöhretimi seviyor. Ona beni sevmiyorlar. Anladınız? O bana gelen unnek. Onu hepsi kendi gündeme getirmek için beni kullanıyor. Niye? Niye Ali, Ayşe, Fatma'yı niye, Fatma'yı niye yazmıyorlar? Ayşe'yi niye yazmıyorlar? Niye başka kişileri niye e, sevgili olmuyor ben? Çünkü ben gündemde ünlü, fenomenim. Anladınız? Çünkü ben bir kraliçe, ben bir Türkan Şoray'ım ben. Ben bir Fatma gibi Sibel Can'ım çünkü. Beni öyle görüyor. Ben öyle bir insanım. Anladınız? Benim üstünde bu benim benimle birlikte arkadaş oluyorlar, benim üstünde prim yapıyorlar. Anladınız? Hepsi benim üstünde prim yapıyorlar. Yani ya hava atıyorlar, biz Yazgül'le arkadaşız. Halbuki şöyle bir şey de yok arkadaşlar ha.
Prim için, iki jeton için, takipçi için bütün Türkiye onları tanısın diye öyle bir şey yaptım. Ben ne yaptım? Ben de onu bıraktım. Gerçek yüzüm ortaya çıkarken ne demek? Gerçek yüzüm ortaya çıkarken ne demek? Benim çocuklarım, ben, ben kimsenin yuvasını yıkamam. Tamam. Beni evli erkeklerle işim olmaz, bu bir. Kimsenin yuvasını da yıkmak istemiyorum ben kardeşim. Tamam. Benim çocuklarım, benim işim çocuklarım önemli. Benim çocuklar istemekten sonra ben hiç kimseyle evlenmem. Benim çocuklarım istemedi o yüzden. Tamam. O şahsı ismini de tanımıyorum ve o kişiyi de tanımıyorum arkadaşlar. La hepsi benim üstüne prim yapıyor. Prim prim. Ne sevgilisi ne sevgilisi. Sevgili rolü oynuyor, oynuyorlar benimle. Gündeme gelmek için. Vallahi billahi. Ben burada kaç kişi fenomen ettim. Ben burada kaç kişi fenomen ettim. Ben kaç kişi ünlü yaptım. Kaç kişi. He, hiç kimse bunları tükürmüyordu bunları. Yüzüne hiç kimse bunları tanımıyordu. Hepsi benim sayemde buna tanındı. Çocuklara selam vermiyordular. Koymuyordular. İnsan onlara baktığı zaman midemiz alınıyor. Ulan midemiz bulanıyor. Midemiz. Midemiz bulanıyor. Ulan midemiz. Mi, midemiz bulanıyordu. Anladınız? Ulan eski Yazgül karşınızda yok.
Yatılı istiyor.
Yeter benim namusuma dil uzatmayın. Seni bulduğu anda var ya, seni canlı yayın açarım, seni canlı yayında yaparım ha.
Ama
Cansu, Cansu gibi ya.
O zaten yatılı istiyor.
Tamam, Cansu gibi sana on tane yer açarım ha.
ben kira mira peşin ama bana dışarıya izin verecek.
Bak benimle uğraşmayın.
Burada da izin veririm.
Ben eski Yazgül değilim ha.
Ben eee
Atma Allah istek, atma Allah. Yuvam yıkıldı, altı çocuğu. Benim yuvam yıkıldı, hayatım mahvoldu, evlat hasretini çekiyorum. Hayat mücadelesini veriyorum, bana destek verenlere hep koyuyorsunuz, telefonda yazıyor, mesaj atıyorsunuz. Ne terbiyesizlik ya.
Burada içeride.
Arkadaşlar benim yapmadığım şeyle beni burada tahrik ediyorlar ya. Beni burada tahrik ediyorsunuz.
şöyle bir şey var. Kimse benim
Beni burada psikolojimi bozuyorsunuz.
Kim bilecek?
Beni burada hiç yapmadığım şeylerle suçluyorsunuz beni.
ama şöyle bir şey var. Arkadaşlar böyle gezmeye, tozmaya, kafeye ben
Niye suçlu gibi gösteriyorsunuz kardeşim siz?
Aşkım hepimiz çıkıyoruz.
Ha?
Hepimizin bir sosyal hayatı var.
Niye yalan konuşuyorsunuz oğlum siz?
kaç saat
Ya birbirimizi idare ediyoruz.
ama ben çalışmayacağım.
Çalışma saatimiz yok bizim. Yardımcı olacak. Bütün gün buradayız. Evimiz
Benim müşterim yurt dışında arıyor. Yurt dışında arıyorlar beni ha.
Değil mi?
Müşteri arıyor beni. Yurt dışında arıyor.
Vallahi ben başka yere gidiyorum.
Paris'e gidiyorum, Almanya'ya gidiyorum, yurt dışına gidiyorum. Ha, orada arıyorlar beni.
Kızım ben otuz bin lira o kadar sürür.
Gel seni de götüreyim.
en fazla
Sen duydun ya. Gel seni de götüreyim canım. Birlikte gidelim. Gel.
on bile vermez.
Gel birlikte gidelim.
Bana vermiyor.
Ya ben
Ula ben size inat öyle bir yere geleceğim ula. Az kaldı bekleyin.
ya ben utanmam.
Size inat öyle bir yerlerde olacağım var ya, hepinize dert olacağım.
On biraz
Az kaldı bekleyin.
Her yemin ediyorum.
Ben salı günü Mercedes arabamı da alıyorum. Tamam.
Yatılıya kalır en az bir veririm.
Salı ben ben salı günü Mercedes arabamı da alıyorum. Kıza ben Mercedes ben Mercedes araba aldım arkadaşlar.
bu da işte maaşını kesiyor.
Size de sevenlerim, hayranlarım burada izliyorsa size sürpriz yapmak istedim.
Yok işte burada kalıyorsunuz.
Ben salı günü Mercedes'imi de alıyorum.
Burada diyor ki benim avantajım burada kalmak.
Yarın da ev tuttum arkadaşlar Esenyurt'ta.
Burada da evim var.
Bir senede kirasını verdim ben.
Mis gibi evim var.
Tamam.
Bu kesiyor mu maaşı?
Senin evin Ya onu götürürüm.
Çünkü beni sevenlerim, hayranlarım çok. Hepsi bana destek veren insanlardı.
Benim sigaram yok.
Beni sevenlerin hayranlarım aldı canım. Ne yapacaksın?
Alkol
Eğer siz benim yerimde olsaydı şimdi kim bilir neler yapardınız.
Yok, ben içmiyorum.
Ne, ne yollarda giderdiniz.
Ben gece içmiyorum.
Neler yapardınız neler. Benim bir kere evim yok. Değil mi? Şu anda bu yaşıma kadar herkes bana diyor ki sen bir ünlüsün.
Ama ben hiçbir şey sevmiyorum. Evine geliyorum istiyorsa evine geç.
E, sen bir fenomensin. Niye senin evin yok?
Kartal'dayım. Yan sen
Niye senin yurdun yok? Niye senin kiranı ödemiyorsun? Doğru söylüyorlar.
Çağırırsın gelirsin.
Burada haklıdır.
gel. Zaten yakınsın sen bana.
Anladınız?
Neden oturuyorsun?
Kartal'da
Ben öyle bir yerlere geleceğim ki,
Ya biliyor musun?
metrobüse atlıyorsun.
öyle şeyler başaracağım ki, hepinize ben aslan atacağım.
Sizin oradan Gebze'de Kartal'da iniyorsun.
Hepinize o bana hakaret eden var ya, hepsine hesaplaşacağım.
Metrobüs var ya tren gibi. Sizin oradan atlıyorsun. Benim orada iniyorsun.
Anladınız? Sizin yerinize gelip size şey aslan atacağım. Az kaldı.
Hemen alt tarafında.
Yazgül Hanım'ı kıskanıyorlar. Bu kadar kıskançlık olmaz ki abi. Vallahi abi bu kadar kıskançlık olmaz ya. Bu nedir ya? Ben böyle edepsizlik görmedim. Ben insan, bu nedir abi ya? Ben ne bileyim ben ne yapmışım?